Merhabalar, uzunca bir aradan sonra tekrar merhaba. Bugün size doğum günüm vesilesiyle çok yakın, benim gibi kitap kurdu olan bir arkadaşımın hediye ettiği 4 tane kitap var. Onları göstermek istedim. Tabii ki ben de kendime doğum günüm için <laughs> kitap alışverişi aldım. Anneciğim, bu videoyu <laughs> izliyorsan çok özür dilerim ama doğum günüm vesilesiyle aldım. Umarım anlayışla karşılarsın. Şimdi aldığı ilk iki kitap kendi sevdiği bir polisiye roman yazarı. Ben daha önce kendisinin bir kitabını okumamıştım. Jane Casey'nin iki tane kitabını almış. Biri Parafili, biri 11. Kat. Jane Casey zannediyorum ki İngiliz. Çünkü bir kitabının şu 11. kattaki kurgu Londra'da geçiyor olaylar. Yazarın İngiliz olduğunu tahmin ediyorum. Ben zaten İngiliz edebiyatını severim. Ama Sherlock Holmes dışında bir İngiliz polisiyesi başka okumamıştım. Şansa yine keyifle okuyacağımı bildiğim, çünkü zevkine güvendiğim bir arkadaşımdan gelen iki tane İngiliz edebiyatı polisiye romanım oldu. Şu anda elimde bir sürü <laughs> kitap var beni okumaya bekleyen ama bunlara elimden geldiğince öncelik tanıyacağım. Doktordan ne kadar öncelik verebilirsem. Bir diğeri de benim sevdiğim bir yazar olan, bir polisiye roman yazarı olan Tess Gerritsen'ın son çıkan iki tane romanını almış bana. Açıkçası bunlar seri dışı. Ben Tess Gerritsen'ın çok fazla seri dışı kitaplarını, Rizzoli and Isles serisi dışındaki kitaplarını çok fazla artık yani alma gereksinimi duymuyorum. Çünkü ana olayları hep kitapta, romanlarında benim en azından gözlemlediğim bu. Aynı ve o aynılık beni birazcık sıkmaya başladı ama Rizzoli and Isles serisindeki kitapların hepsi bende var. Ya da okudum kütüphaneden alıp. Belki bir iki kitabı bende eksiktir ama bütün seriyi şu ana kadar çıkmışların <laughs> hepsini okudum. Çok sevdiğim bir seridir. Tavsiye ederim Rizzoli and Isles serisini. Bunlar da aslında ben daha öncesinde seri dışı bir kitabını okumamış olsam bunlar da çok severek alıp okuyacağım kitaplar, bundan eminim. Çünkü seri dışı kitaplarında da kalemi çok güzel. Tess Gerritsen'ın kurgusu gayet güzel. Sadece kurguda hep tekrarlayan bir iki şey var. O dediğim gibi beni birazcık sıkıyor. Sadece seri dışı olmasına rağmen bu kitabını zaten almayı planlıyordum. Proje Ölümcül Virüs. Bir virolog <laughs> adayı var çünkü karşınızda. Viroloji üzerine doktora yapıyorum ve umuyorum birkaç ay sonrasında tez aşamasına geçeceğim. Önümüzdeki sene içerisinde yani oluyor da. Ve tabii ki de virüslerle <laughs> alakalı bir kitap, kurgu dahi olsa ilgimi çeker. Yani kısa bir video mu oldu? Evet, kısa bir <laughs> video oldu ama şu an için bu kadar. Daha sonrasında şu anda Başka bir evdeyim. Kitaplarımın bulunduğu eve geçtiğim zaman, ki o da hafta içinde olacak, tabii ki de kendime doğum günüm <laughs> vesilesiyle almış olduğum bir yığın kitap var. Anneciğim, <laughs> bu videoya denk gelirsen <laughs> özür diliyorum ama yani doğum günüm işte, anlıyorsundur umarım. Çünkü artık doğum günüm ve yılbaşı dışında, hatta bu yıl çok fazla kitap alışverişi yaptım bu ay için. Belki yılbaşında kitap almayabilirim ya da kendime tutamam alırım, bilmiyorum ama hani genelde daha çok Aralık'ta ve Kasım'da yoğun bir alışverişim oluyor kitap için. Zaten o da yetiyor yani bütün bir yıla. Umarım eğlenceli olmuştur. Size 4 tane kitap gösterdim. Dediğim gibi büyük olacak olanı bir sonraki video oldu. O da muhtemelen haftaya gelir diye tahmin ediyorum. Umarım keyifli olmuştur. Umarım eğlenceli olmuştur. Videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, benim kanalımdaki videolar size faydalı oluyorsa abone olmayı ve arkadaşlarınıza mümkünse <laughs> önermeyi önerirseniz, destek olursanız çok sevinirim. Instagram'ıma da bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.